Tasavvufta fena şeyh, fena Resul, fena fillah. Bu nasıl olur? İlk önce bir şeyhi bulmamız lazım. 5 türlü şeyh var. Kabile şeyhi, babadan evlada, evlattan evlada. İkincisi tekke. Tekke şeyhi seyri sülûkünü tamamlar, eline icazet verir. Üçüncüsü kursi şeyhi. Bazı nasihatlarıyla ümmeti Muhammed'i irşad eder. Dördüncüsü tesbih şeyhi. Ders tarifinde şu kadar şunu çek, şu kadar şunu çek. Beşincisi hal şeyhi. Nasıl bilelim? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri Miftah-ı Kulüp sahibi Sırrı Şemseddin Hazretleri diyor ki, evladım Nuri, zamanlar acayip garayip oldu. Şeriat, tarikat, hakikat, marifetullah, fena fillah, beka billah. Bunlar bir anlar. Yol kesici haramiler olur. 3-5 beyit okumayla ümmetin yolunu kesiyorlar. Sen onlara tarif et. Ve o mübarek bir üstadı bulabilmek için 3 metot. Birincisi hanesi açık olur. Herkes gelir. Herkese ikramda bulunur. Demek hanesi açık olur. İkincisi ikramda bulunur, ihsanda bulunur. Üçüncüsü de vaaz ve nasihatı olur. Allah ve Resulünden bahseder. Maddeden, dünyadan, şuradan buradan değil. Tarikatta ölçüsü, onu görür görmez, Allah Allah, ben bu adamı nerede tanıyorum ki? Nasıl biliyorum ki, nerede gördüm ki diye kalbine bir sevgi gelir. Allah'ın dostu ve Allah'ın adamı olduğu için onu gören Allah aklıma gelir. Derhal Allah gelir. Allah Allah, Allah Allah. Allah Hazretleri. Nerede gördüm ki? Binlerce insanın içerisine girse, herkes bir dikkat ona bakar, hakikaten görüyor musun? Bu insan kim gider sorar. İkincisi, soru soracağı zaman soruyu unutur. Üçüncüsü, yanından ayrılmayı istemez. Eğer böyle bir insan görürseniz, onun eline yapışır. Üçüncü mesele, bu da hakikattedir. Ona sorulur. Biz üstadımıza sorduk. Çok alimlerimiz var. Sana geliyorum. Allah ve Resulüne beni vasıl edemezsen huzur-u mahşerde senden davacıyım.
İnşallah olur. Allah ve Resulü bize vazife verdi. Piranlar vazife verdi. O da benim yapamadım. Beş vakit namazını kıl. Oruçların varsa rızanı yap. Yalan söyleme. Yemin etme. Haram yeme. Suizanda bulunma. Ailenle güzel geçin. Beş vakit namazını camide mümkün olduğu kadar kıl. Zikrullah'ı bırakma. Diline sahip ol. İncitme kimseyi, incit. Eğer böyle yaparsan, ben de seni Allah ve Resulüne vasıl ederim inşallah. O da ağladı, ben de ağladım. Demek soracaksın. Bugün bir elma alırken arıyorsun. Bir maydanoz ararken arıyorsun izini. Soğan alırken iyisini arıyorsun da. Manevi ruhunu teslim edecek bir manevi üstadı neden aramıyorsun? Neden sormuyorsun? Sana Allah-u Teala Hazretleri ve Peygamber Efendimiz vazife verdi mi? Verdiyse kimin huzurunda verdi? Nasıl verdi? Bütün enbiyalar huzurunda. Evliyalar huzurunda. Sahih. Onu görenler de olur. İkincisi, evet inşallah verdi. Yalan söyleyemez. İkincisi, rüyamızda gördüğümüz zaman senin şekline, suretine şeytan girer. Nakısların, noksanların girer şeytan. Onları ifsad eder. Görüyorum işte çok adamları. Örnek olamadığı için tarikata, şeriata düşman oluyorlar. Sebep?